Heh canım annem benim. Tabii yaptığı yetmedi, paparaya devam etmeye geldi.
Abi yine ne bu halin ya?
Ha?
Abin mi?
<laughs> Sinan ben. Sizin isminizi öğrenebilir miyim?
Sudem.
Ha, Sude değil yani.
Kulaklarında bir sorun mu var abinin?
Bir tek kulaklarında olsa keşke.
Ya şey, <laughs> ben şey yapayım. Normalde ben çalışıyorum. Bugün izinliyim de o yüzden hasta olmuşum <laughs> biraz. İşe gidemedim. Şey yapayım, ben bir gidip çeki düzen vereyim. <laughs> Eşek tepmiş gibi çıktım karşınıza. <laughs> Çeki düzen verip şey yapıyorum, geliyorum. Tamam.
Abi sonra birer pizza ısmarlar mısın bize? Kurt gibi açız.
Pizza mı? <laughs> Ya Allah'ım ya. Pizza olur canım tabii. Şey yap, pizza olmaz. Olmaz. Pizza şey yapalım. Ben bir çeki düzen verip geleyim üstüme. Şey yapalım. Yemeğe götüreyim sizi dışarıya. Tamam. Hay Allah. Ya.
Gerçekten hasta mı? Bana bir garip geldi tavırları.
Hasta. Ama kafadan hasta.